Bugün e, P K K'nın iki üst düzey yöneticisi konuştu Kandil'den. Birisi kadın yöneticilerinden birisi, diğeri de Murat Karayılan.
Evet.
Karayılan ne diyor? P K K başı e, savaşı bölgeye yayacağız. Şiddetin, şiddeti artıracağız. Aa, o albayla direkt iz düşümlü oluyor. Ne oluyor da böyle oluyor? Şimdi ne oluyor da böyle oluyor meselesi. Çünkü Türkiye Pençe Kilit'te kapatıyor. Kap, he, kapatmak üzere.
Kapatmak üzere zaten, evet.
O kapandığı anda ve seksen altı kilometre kalmış. O duvar çekiyoruz ya bizim sınıra.
Deir Zor'da rahatsız olacaklar.
Tabii. He.
Evet.
Dolayısıyla bu öyle bir tablo geldi ki, öyle bir tablo var ki karşımızda. Ee, bu haliyle kimsenin durduramayacağı bir genel savaşa doğru gidiyor dünya. E bunu da zaten Hakan Fidan söylemişti. Seçenek olarak üçüncü Dünya Savaşı öyle artıracak.
İlk günden söylendi
Evet,
Evet.
bölgesel yayılma riski diye.
Bunu yine söylemişti Orban. Kasım'a erebilecek miyiz diye. Bunu yine söylemişti Vučić ki memleketinde gördüğünüz olaylar yaşanıyor şu anda
Operasyon yaptılar adama.
Sırbistan'da, evet.
Sırbistan'da. Ee, çok yakın gelecekte bizi de yakında ilgilendirecek gelişmeler olacak diye başlayan yine Dünya Savaşı'na işaret etmişti. Geldik buraya. Şimdi burada artık e, ekonomine, silahına, ekonomine, silahına,
Geçen hafta Putin de söyledi.
Hocam geçen hafta
siyasi gücüne bakacaksın. E, çünkü yarın bir gün dişe diş göze göz diye bir şey olursa ancak öyle ayakta kalırsın.
Burada
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.